Hiroşima, belgesellerin sürekli yanlış anlattığı tarihi bir an.
Nasıl göründüğünü bilmiyoruz. Bazı filmciler görevlerine tam olarak sadık değil.
Fakat şimdi doğruyu anlatma zamanı.
Bu savaş kaçınılmazdı. Yapılması gerekiyordu.
Ve yaşıyorum diye düşündüm. Ve bu en çok korktuğum andı.
İlk defa olarak tarihçilerin sözü geçecek.
Enola Gay kelimeleri sadece sol taraftaydı.
Gereken araçlar onları en iyi kullanmayı bilen kişilerin ellerine bırakıldı.
Hadi bir şeyleri patlatalım.
Hiroşima nasıl görünüyordu?
Atom bombası yaklaşık olarak burada patladı. Ama tabii bu sadece tahmin çünkü burada kimse hayatta kalmadı.
Nasıl sesler vardı?
Bir şey duyduğumu hatırlamıyorum.
Genellikle sessiz bir flaş olarak tarif ediliyor.
Ne yanlış gitti? Martin Morgan, New Orleans'taki Ulusal İkinci Dünya Savaşı Müzesi'nde misafir tarihçi. Bu savaşın tarihini hayatının araştırması haline getirdi. Ama Hiroşima'nın bombalanmasına özel bir ilgi duyuyor. Onun rehberliği sonunda hikayenin doğru anlatılmasında kilit rol oynayacak. Mayıs bin dokuz yüz kırk beş. Naziler teslim oldu. Ancak İkinci Dünya Savaşı Pasifik'te şiddetli çarpışmalarla devam ediyordu. Temmuz sonlarında müttefik kuvvetleri Potsdam Deklarasyonu'nu yayınladı ve Japonya'ya teslim olmasını, aksi takdirde hızlı ve kesin bir yıkımla karşılaşacağını bildirdi. altı Ağustos günü Amerikan güçleri Hiroşima'ya bir atom bombası attı. dokuz gün sonra Japonya teslim oldu ve savaş nihayet sona erdi. Amerikan hükümeti atom testlerini kapsamlı şekilde filme alsa da Hiroşima'daki saldırıya dair neredeyse hiçbir şey bulunmamakta. İnanması zor ama işin aslı bu. Bu konudaki tüm belgeseller ya yanlış ya da tarihin bu anını betimlemekten kaçınıyor. Elde kalan tek şey az miktardaki fotoğraf ve patlama anından en az üç dakika sonra çekilen bu sarsıntılı mantar bulutu görüntüsü. Martin Morgan kameraların kaydedemediği düşüncelerini iletmek için Hollywood belgeselcilerinden oluşan bir ekiple buluşuyor.
Oh, I'd love to be able to see the one that you can't see, wall where I can picture because in that, in, in those areas, the United States is not really so much of a player.
Gerçeği biliyor olabilir ama aklındakileri gerçeğe dökmek için prodüksiyon ekibine ihtiyacı var.
Yeah, we're an influence.
Patlamanın gelişimini yerdeki bir açıdan görmek istiyorum.
Well, I would love to see the development of the explosion from the ground perspective, something that none of us can see.
Bu hiçbirimizin göremeyeceği bir şey.
And I think that having a better perspective from the ground of how powerful this explosion was will help us grasp this mind-boggling concept of weapons that are capable of the destruction of, of entire cities, entire regions.
Ve bence bu patlamanın ne kadar güçlü olduğunu yerden görebilmek, akıllara durgunluk veren ve tüm bir şehri, tüm bir bölgeyi yok etme kapasitesine sahip bu silah fikrini daha iyi anlamamızı sağlayacak.
Bu yıkıcı güç sayesinde İkinci Dünya Savaşı sona erdi ve ulusların anlaşmazlıklarla baş etme yöntemleri değişmiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği daha büyük ve daha güçlü bombalar yaratsalar da her ikisine de kesin bir yıkım getirecek bu korkunç silahların asla kullanılmayacağı anlaşılıyordu. Ve bugün yabancı politikalarımızın çoğu nükleer bir silahın yanlış ellere düşmesi durumunda ne olur üzerine kurulu.
Eğer bu ülkelerden biri bugünkü kapasitelerle kıyaslandığında küçük kalan Hiroşima bombasının boyutu ve gücüne benzer düşük etkili bir bomba kullanırsa, nükleer kapasiteye sahip diğer ülkeler nasıl tepki verir? Bir tepkide bulunmaları gerekir.
Marty, sen konuşurken kalbim deli gibi atıyordu ve aklımı kaçıracağım diye çok korktum. Yani bizden istediğin bilemiyorum. Ulaşmaya çalıştığın şey korku mu? Ne görmek istiyorsun anlamadım.
Sizin neslinizin bu özel olaya yönelik değerlendirmesi gelecekle ilgili. Çünkü sizin neslinizdeki birçok kişinin bu silahların jeopolitik dünyanın barış ve istikrarına yönelik yarattığı tehdidi anladığını sanmıyorum. Ve Hiroşima patlamasına yeni bir yaklaşım getirmek bu konuda yardımcı olabilir.
Morgan araştırmayı New Orleans'taki Ulusal İkinci Dünya Savaşı Müzesi'nde başlatıyor.
Hiroşima patlaması ile ilgili görüntü olmadığından nasıl göründüğünü bilemiyoruz. Hiroşima hikayelerinde bazı film yapımcıları görevlerine tam olarak bağlı kalmadılar. Bazen filmlerde Hiroşima ile ilgili olarak savaş sonrası test döneminden atom bombası patlamaları görmekteyiz. Hiroşima bombası ile ilgili bir tartışmada on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte yapılan ve otuz iki metrelik bir kuleden atılan Trinity patlamasının kullanıldığı bir görüntü bile izledim.
Gerçek patlama aslında yerden beş yüz seksen metre yukarıda gerçekleşti. Morgan için patlamayı doğru şekilde yansıtmak için sıfırdan başlamak gerekiyor. İlk adım silahın neden kullanıldığını anlamak olacak. Müttefik güçleri Iwo Jima, Saipan ve Okinawa adalarında Japon topraklarını ele geçirmişlerdi. Burada savaştaki en şiddetli çatışmalar yaşandı ve Avrupa'daki D günü istilasında verilenden daha fazla kayıp verildi. Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri altmış yedi Japon şehrini havadan bombaladı. Toplamda yarım milyon insan öldü ve beş milyon kişi de evsiz kaldı.
Japonlar yine de teslim olmadı. Savaşı bitirmek için bir sonraki mantıklı adım anakarayı istila etmekti.
Tarih Ağustos bin dokuz yüz kırk beşti. Savaşın bu döneminde hepimiz yakında ana adalara bir istila gerçekleşeceğini biliyorduk.
Amerikan ordusu kabul edilemeyecek derecede Amerikan zayiatı olacağını öngördü. Pekala, şu soruyu yanıtlayabilir misin? Nasıl olur da bir şehre atom bombası atmak hayat kurtarabilir? Yani ben bunu birçok insandan duydum da.
Bazı kaynaklar bizden bir milyon kişinin ölebileceğini öngördü. Bu tartışılabilirdi ama Japonya istilası sırasında hiçbir Amerikalının ölmemesi tartışılacak bir şey değildi. Çünkü bunu yapmamamız gerekiyordu. Ve böylece hiçbir Japon da Amerikan istilası sırasında ölmeyecekti.
Hiroşima'da sekiz Amerikan savaş esiri de dahil olmak üzere yüz kırk binin üzerinde insan ölse de Morgan ve çoğu tarihçi bu sayının çok daha kötü olabileceğini söylüyor.
Kaybedilebilecek hesaplanamayan Japon yaşamı, ikinci zararlar, sadece askeri değil aynı zamanda sivil kayıplar, bunlar akıl almaz rakamlar ve rahatlıkla milyonları bulabilirdi ve bu hayatlar son bulmadı ve son bulmadılar çünkü istila gerçekleştirmedik ve istila yapmamızın tek bir sebebi vardı, bu sebep de atom bombasının kullanılmasıydı.
Amerika Birleşik Devletleri atom silahlarını İngiltere ve Kanada'nın yardımıyla Manhattan Projesi kod adı altında gerçekleştirdi. Hiroşima'da kullanılan uranyum bazlı araca küçük çocuk deniyordu.
Evet, bomba Süper Kale olarak bilinen bir B yirmi dokuz uçağından atıldı. Bu otuz metre boyunda kırk üç metre kanat genişliğine sahip devasa bir uçaktı. Ve aslında bu savaş boyunca Japonya'nın her yerini bombaladığımız uçaktı.
Bu uçaklara parlak görünümlerinden dolayı gümüş zırhlı bombacılar deniyordu.
Ve aslında bu görevde üç adet B yirmi dokuz uçağı vardı. Bilgi toplama ekipmanını atan Great Artist'te aslında paraşütler vardı. Bombayı taşıyan Enola Gay'di. Ve Necessary Evil'da ise keşke alınabilseydi dediğimiz görüntüleri yakalamak için bir kamera vardı ama olmadı.
Canlandırmaya yön verecek bir görüntü bulunmadığından Morgan, Maurice Jepson'ın yardımcı olabileceğini düşünüyor. Onun görevi uçuş sırasında küçük çocuğu ateşlemekti. Bu da onu Hiroşima'yı yok etmeden önce bombaya dokunan son kişi yapıyor. Mutlaka işe yarayacak bir şeyler görmüş olmalı.
Tek gördüğüm Flash'ın kabindeki yansımasıydı. Ama bunun büyük mü yoksa küçük mü olduğunu bir türlü anlayamadım.
Morris B yirmi dokuzun iç kısımlarında bir yerlerdeydi. Pencerelerden uzaktı. Jepson güvenli şekilde kumanda bölümüne geçip sonunda mantar bulutunu gördüğünde Enola Gay on dokuz kilometre uzaklaşmıştı. Yani bunu tahmin dahi edemiyorum. Pencereden dışarı bakıyorsunuz ve bunu görüyorsunuz. Aklınızdan o yerde o anda neler yaşandığı geçmiş miydi?
Bomba patladıktan ve bulut yükseldikten sonra o küçük pencereden aşağıda büyük bir kıyım yaşandığını gördük.
Aşağıda insanlar hayatlarını kaybediyordu ve acı çekiyorlardı. O anda kapsamı anlaşılmış oldu. Feci bir şeydi.
Japonya teslim olduğunda e, nasıl hissettiniz?
Bu daha ziyade rahatlatıcıydı. Çünkü daha fazla nükleer silah kullanmaya gerek kalmamıştı. İnsanlar artık evlerine dönüyor ve savaşı atlatmakla ilgileniyordu.
Evet. Peki geceleri rahat uyuyabiliyor musunuz?
Beni hiç rahatsız etmedi.
Hiç uykunuzun kaçtığı oluyor mu?
Hayır, beni hiç rahatsız etmedi. Bu savaş kaçınılmaz bir şeydi. Yapılması gerekiyordu ama herkesin ve benim umduğum şey bu tek olayın tek seferde kalmasıydı. Ama anlaşılan iki kez olmuş.
Genellikle unutulan ikinci ve son kez kullanılan nükleer silah. Daha büyük olan şişman adam bombası plütonyum bazlı bir araçtı ve Nagasaki üstünde patlatıldı. Bu olay net bir şekilde filme alındığından mantar bulutunun Hiroşima'dakinden çok daha uzun ve daha ince olduğunu biliyoruz. Yine de nihai sonuç aynıydı. kırk beş binin üzerinde insan Nagasaki'de anında hayatını kaybetti. Japonya insanlarına daha fazla ölüm yaşatamazdı. Patlamaya dair hiçbir görüntü ya da görgü tanığı olmadığından Hiroşima'nın bombalanmasını gerçekte olduğu şekliyle canlandırmak hiç de kolay bir iş olmayacak. Canlandırmayı doğru şekilde yapmak için yerinde bir inceleme yapmak üzere Japonya'ya bir gezi yapılıyor. Hiroşima. Tarihçi Martin Morgan tüm tasvirlerin ya yanlış olduğunu ya da Hiroşima'daki patlamadan kaçındıklarını açıkladı. Çünkü ortada bir film kaydı yok. Şimdi Morgan sonunda patlamayı gerçekte olduğu gibi görebilmek için bir Hollywood stüdyosuyla anlaştı. Morgan'ın öngörüsünü gerçeğe taşımak için sonraki adım Japonya'ya gitmek. Yüksek binalar, hareketli trafik ve bir milyonun üzerindeki nüfus şehrin fiziksel yaralarının iyileştiğinin işaretleri. İlk durak Hiroşima Barış Anıtı Parkı. Burası sonsuz alev, atom bombası kubbesi ve anma müzesi gibi birçok yere ev sahipliği yapıyor. Bu Hiroşima patlamasını canlandırmaya başlamak için kesinlikle gereken şey. Sergilenenler sadece hemen ardından yaşananları belgelemekle kalmıyor, aynı zamanda altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşe neden olan olayları ve gerçekleri de gözler önüne seriyor. Hatta küçük çocuk bombasının bir modeli bile var. Peki Jepson neredeydi?
Yukarıda bir yerde olmalı, yani yaklaşık buralarda olmalı ve bu mandalları koymuş olmalı.
Bu şeye dokunan son kişi olduğuna inanabiliyor musun?
Evet, doğru.
Ve şimdi buna bakıyoruz. Ve verdiği zararı görüyoruz. Saldırıdan sadece haftalar sonra Amerikan güçlerince çekilen renkli film kaydı yıkımı gösteriyor.
yetmiş binden fazla insan anında ölürken bir o kadarı da yıl sonuna kadar radyasyonun etkileri yüzünden hayatını kaybetti. Saatler sabah sekiz on beşi gösterdiğinde patlama noktasının bir buçuk kilometre çapında yaşayan neredeyse herkes öldü. iki bin beş yüz dereceyi aşan ve yaklaşık beş saniye süren aşırı sıcaklık bu gölgelere neden oldu. Aynı ısı ışınları yaklaşık on kilometre uzaktaki ağaçları bile yaktı.
Bu aslında bir bankanın parçası ve patlamanın olduğu yerin merkezine yakındı ve buradaki gölge ise aslında bir insandı.
Bir kadının burada oturup bankanın açılmasını beklediğini düşünmek çok çılgınca geliyor. O kadın buharlaştı ama gölgesi altmış beş yıl sonra hala burada.
Bunu düşündüğün zaman yani bu gerçek. Burası onun mozolesi.
İnsan etkisi netleşiyor. Ama artık gerçek dünyada bir alan incelemesi yapma zamanı geldi. Marty, nasılsın dostum?
Harikayım, nasılsın? Japonya nasıl?
Morgan Japonya'ya gelmese de teknolojinin nimetleri sayesinde harika önerilerde bulunmayı başarıyor.
Bence Doktor Hiroko Takahashi ile görüşmelisiniz. Kendisi Hiroşima Barış Enstitüsü'nde çalışıyor.
Güzel.
Sizi patlama ve ardından gelen yangın yaşandığında orada bulunan bazı belirgin yerlere götürebilir.
Pekala, tavsiye için sağ ol, onu hemen arayacağım.
Pekala, görüşürüz.
bin dokuz yüz kırk beşte binaların çoğu bu bina gibiydi, öyle değil mi?
Doğru, evet.
Bombalama sırasında altmış bini aşkın bina yıkıldı. Ama Doktor Hiroko Takahashi ayakta kalan birini biliyor. Bombanın patladığı hiposantr olarak bilinen yere dört kilometre mesafede. İnsanlar bu noktadan neler görmüş olabilir?
Yaklaşık mantar bulutunun altında olmalıydılar.
Ha, vay canına.
Evet.
Yani buradan demek istediğim burası oldukça karanlık olmalı.
Doğru, evet.
Üstlerindeki bulutu görebiliyorlardı.